Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün de bu çiçeklerle böyle açayım dedim. Şunların güzelliklerine bak. Ya bu güzellikler arkadaşlar. Şunların güzelliklerine bakın. Kızım. Papatya. Beni mi seyrediyorsun kızım? Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Şurada da salatalığımız var. Yani devamlı çabalıyor. Açmaya, vermeye, ne yapsın? Çok geç ama yapılacak bir şey yok. Efendim kızım. Ne oldu kızım? Böyle arkadaşlar. Burası bayağı soğudu. Şu güzelliklere bak. Ya şunlar? Vermeye çalışıyorlar işte. Uğraşıyorlar. Çiçeklerine bak şunlar. Mevlam işte. Çok kötü yağıyor. Hı. Arkadaşlar. Çok kötü. Ey Rabbim. Arkadaşlar. Oh. Of of of.
Rabbim afatından korusun, ne diyelim. Allah büyük, Rabbim afatından korusun. Evet, çok berbat yağıyor. Evet. Arabaya girselerdi bari. Hmm. Allah'ım esirgesin. Ne oldu kızım? Ne oldu? Elmas.
Oo, hep fasulyeler yatar. Çünkü çomaklar devrilir. Altı yumuşadıkça. İşte artık bağ bozumu, kış. Kışa doğru dönüyor her şey. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de fasulyemi yapmıştım şöyle. Bunları da dolaba koyacağım. Kışlık olarak. Yavaş yavaş işte fasulyelerimizi azar azar dökmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şöyle dört poşet çıktı. Şöyle ağızlarını bağlayacağım. Azıcık azıcık şöyle yatırıp. Artık kışlıklarımız arkadaşlar. Allah yedirmeye nasip etsin. Kimin emekleri varsa böyle, kim yapıyorsa devamlı, Rabbim yedirsin.
Şöyle dört poşet yapıldı arkadaşlar, oldu. Çok şükür elhamdülillah. Şükürler olsun Rabbime. Elhamdülillah. Biri de komşumuz şöyle şey vermiş. Kara lahana vermiş. Yarın da inşallah bunu saracağız. Annemle beraber. Bunun da videosunu çeker atarım arkadaşlar. Böyle arkadaşlar işte. Yavaş yavaş yavaş. Çok şükür elhamdülillah. Azar azar bir şeyler yapmaya çalıştık. Oldu da olmadı da. Geçen sene daha çok fazlaydı. Bu sene işte idare eder. Çok şükür elhamdülillah. İdare eder. Sonradan şey oldu ama yine de çok şükür. Hala devam ediyor arkadaşlar. Eğer biraz daha fazla olursa sele çevirecek. Azar azar başladı. Efendim anne? Nasıl yağıyor diyor. Arkadaşlar bunu biliyor musunuz? Bu e, bazıları bilir, bazıları belki bilmez. Bu su teresi. Su kenarında olur. Su teresi arkadaşlar. Şöyle. Yaprakları böyle. Eşim getirdi. Böyle toplamış varmış bir suyun kenarında. Su teresi.
Arkadaşlar bunu da ayıklayacağım şimdi. İşte köyde işler güçler. Böyle. Bu da annem.
Eli yangın öyle.
He, bir şey getireyim, annem ayıklasın. Şöyle. Bunun salatası. Ekşi ekşi böyle şey yapar yersin. Belki de çok güzel faydaları var, biz bilmiyoruz.
Tabii tabii.
Evet.
İlaç gibi bir şey değil.
Evet, doğal suyun şeyinde kenarında olduğu için. Doğal.
Tabii ki.
Evet. Hani başka yerlerde belki değişik bir şey derler de bizim burada su teresi.
Hı.
Bunu göstereyim dedim. Şöyle arkadaşlar boşalttım. Şeyde aynı semizotuna benziyor.
Ha.
Semizotu gibi değil mi? Hı hı.
Belki de semizotu.
Yok canım. Su teresi anne. Ekşi ekşi olur bu.
Hı?
Su teresi. Semizotu <laughs> değil. Böyle arkadaşlar. Bunları da temizleyelim.
Hani o şeylerden var mı?
Nelerden?
Küçük şeyler vardı ya. İçeriye dışarıda.
Meyve suyu mu istiyor? Meyve suyu mu diyor?
Ha ha.
Var var. Getireyim. Şöyle annemle beraber. Arkadaşlar. Bayağı artık zamanı geçmiş mi?
Pazar mı kılan mı?
Hı?
Pazar mı kılan mı?
Evet. Oradalardır anne.
Şimdi orada gene yayla var mı? Şey, gelip giden.
Var var. Var.
Aynak gene geliyor.
Bilmiyorum artık kim geliyor da var anne şeyler.
Aslında orası bizim borun olması lazım. Aynak ne arıyor orada?
Ee, öyle de.
Senin tepende.
E, o zaman sahip çıksaydınız anne.
He?
Yaylanıza sahip çıksaydınız. Onlar sahip çıkmış oturmuş. Kim sahip çıkarsa o.
Değil mi?
Ne diyeyim? Sizin yaylada onların ya o tarafta mı?
Şu çukur şeyde ta yukarısında
Ee,
Bozan ta çok yukarısında çukur yayla.
evet.
Ferahladın mı azıcık? Hı?
Üşüyorum.
O zaman içeri geç anne. Burası da gerçi sıcak ama.
Bana iyi dedi.
Hmm. Kazanı giydin.
Hasan'ı gördüm.
Evet. Şöyle çok şeyini topla şey yapmayacağım anne ya.
Evet.
Anne. Hı. Ay ay. Çok güzel olur bu da. Ekşi ekşi anne. Çok harika olur ya.
Hı.
Ekşi ekşi diyorum, çok güzel olur. Su teresi.
Kesildi herhalde.
Yok yok, ince ince yağıyor. Şu taraf çok siyahlaştı. Yağacakmış işte şeye kadar, salıya kadar. Yağsın Rabbim. Aynı sarmaşık gibi olmuş anne ya.
Evet.
Sarmaşık gibi olmuş.
Evet.
Mübarek. Aynı sarmaşık. Ay Allah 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 Allah.
Fasulyeyi doldurdun mu?
Neyi?
Fasulye iyi.
Hı hı.
İyi.
Poşetledim onu. İyi oldu elhamdülillah anne ya.
İyi. İyi oldu, iyi oldu.
Hı.
İşin yersiniz.
İnşallah. Allah ömür verirse Allah herkesin yemeğini yedirsin, ne diyelim anne.
Tabii ki. Aynen. Aynen doğru.
Herkesin yeme emeğini yedirsin.
Şurası güzel işte. Naneye de naneye de benziyor diyelim. Değişik bir şey. İşte ne diyeyim. Kokusu falan yok. Tohum kaçmış gibi.
Bu benim bir şeyim yorgan. Yorganımı.
Hı?
Yorganımı niye aldın benim yorganımı?
Kimin yorganı? Ha. Vereceğim şimdi kendime.
Şey de götürmüştü.
Tamam.
Mustafa da götürmüştü.
Hmm. Şöyle arkadaşlar işte ayıklamış hali böyle.
Kim bu?
Bilmiyorum kendime. Birisi geldi.
Hı?
Bilmiyorum. Ama tohumlar çıkmaya başlamış, gördün mü? Şöyle şöyle tohumları var. Su teresi.